Yağmurlu bir İstanbul akşamından hepinize saygı ve sevgiler. Bugün yepyeni bir oyun tanıyacağız. Oyunumuzun adı Julius Caesar. Şahane ekip yanımızda. Bakalım neler yapmışlar, bu proje nasıl çıkmış ortaya. Hepsini bir bir öğreneceğiz. Sonra da birazcık görüntü sürprizlerine dokunmadan tabii ki, değil mi?
Hı, herhalde.
Sizi <laughs> buluşturacağım. <laughs> Aynen. Ee, söz sizde diyeyim.
Evet.
Ee, bu proje fikri nereden çıktı?
Söyle. Sen kimi oynuyorsun? Hadi bakalım konuş.
<laughs> Ha, önce karakterlerimi söyleyelim.
Hocam ben ben Brutus oynuyorum.
Tabii. Karakter.
Uluç Özkök.
Sen de mi Brutus? Ha.
Evet.
Ha bu o.
Bu o.
Sezar'ın evlatlığı,
Buna diyoruz.
Evet.
ona ihanet eden ama doğru bildiği için ihanet eden, garezinden değil, kendi bildiği doğrular doğrultusunda ihanet eden.
Evet.
Yalan söylüyor ya. Bayağı karakteri yalan söylüyor.
Tabii hepsi yalan. <laughs> Baya baya.
Kendini haklı çıkarmak için.
Hakikaten mi?
Brutus de böyle yaptıydı biliyorsunuz.
Aa.
Böyle inanmak zorundayım.
Önemli olan Roma'nın zaferi.
Şşt, kavga etmeyin ya, kavga etmeyin.
Tabii. Bırak sonra bıçaklıyor zaten. Önden söyleyeceğimi söyleyeyim ya bu adama.
<laughs> Hadi ya, işte böyle bir şey arkadaşlar.
Hayret bir şey. Efendim, Jules Caesar çok başarılı bir proje olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Bir de daha ikinci oyunu, iki mi oynadık, üç mü oynadık?
Hı hı. E, e,
Üç, dört, dört
Üç, dört.
premier, premier yeni geçti daha.
oluyor. Üç, bilemedik, dört.
Evet.
Yani bilemiyorum.
Yeni. Hı hı.
Ee, sezon daha ısınmadan Sezar oyunu şu anda sezona ısındı. Ee, pazartesi de galamızı yapıyoruz. Şu anda da böyle tansiyon alıyoruz.
Kats, Kats sahnedeyiz bu arada. Pazartesi galada yine aynı.
Evet, hanımefendi burayı bildiği için Allah'tan bizim pek haberimiz olmuyor. Söylemeyi unutuyoruz nerede olduğumuzu.
Arkadaşlar birbirinden güzel oyunlar var burada. Lütfen takip edin. Bakın tavsiye olunur.
Vallahi öyle. Jules Caesar'ı da e, Makedon e, yönetmen Sibel Abdiu yönetti.
Hı hı.
Müziklerimiz de yurt dışından. E, video artlarımızı da Luli yaptı sağ olsun. O da Makedonya'dan. Ondan sonra Ukraynalı bir dansçıyla birlikte çalıştık. Koreograflarımızı, koreografimizi onlar hazırladı.
O dans, dans da var oyunda.
Her yol var. Bu oyun biraz tuhaf oldu.
Allah aşkına.
Modern bir bakışla iktidar oyunu olan Jules Caesar'ı tam da bugüne yazmış gibi, biz de bugündeymişiz gibi oynadık oyunumuzu.
Evet. Bu arada yağmur başladı. Şapır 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 sesler geliyor olabilir arkadaşlar.
Harika.
Oo, çok fena yağıyor.
Evet. Oyunun atmosferine de çok uyuyor.
<laughs> Çok uyuyor değil mi?
Tabii
<laughs>
Evet.
çünkü böyle gizem, politika, ihtiras, herkesin bir şekliyle aa, ne denir ona, liderliği ele alma savaşı.
Allah aşkına. O o o. Evet.
Burada herkesin birbirini dostmuş gibi gösterdiği fakat rekabet işin içerisine girdiği zaman neler olduğunu anlatan harika bir oyun.
Oo.
Diğer arkadaşımız Onur Sarıaltın.
Evet ya. Hı hı.
Anlat. Sen bu oyunun hovardasısın.
Karakter. <laughs> Evet.
Anlat.
Hadi canım.
Yani normalde e, orijinal tekste, Shakespeare'in tekstinde aslında evet Marcus Antonius oynuyorum ben, Onur Sarıaltın.
<laughs> Bir utanma geldi yazık ya. <laughs> Aa, evet.
E, aslında öyle e, Sezar'ın e, çok güvendiği, Sezar'a bağlı, sadık, e, yanından ayırmadığı e, aslında bir e, general, bir asker.
Hı hı.
E, böyle söyleyeyim, genel olarak oyunla ilgili zaten Onur abi çok güzel özetledi. Bu kadar.
Ben Adem Akyazıcı. Ben de Octavius oynuyorum. Hatta daha bilinen ismiyle Augustus Caesar oynuyorum. Ee, sevgili Julius Caesar'ın yeğeni oluyorum. Ondan sonra tahta gözüm var. Bir sonra ben tahta geçeceğim. Öyle bir şeyimiz var. Ama tabii ben böyle
Evet, herkes birbirinin gözünü.
Görüyorsun değil mi? Besle kargayı oysun gözünü.
<laughs> Vallahi bir evet ya.
Birini evladım diye besledim böyle oldu.
ben bu oyun bağlamında hainlik peşinde değilim.
Ötekisine kankam dedim beni kesti ya.
Aha.
Böyle bir ekip olabilir mi?
Allah aşkına yok, olmaz böyle bir şey ya.
Vallahi gelin gelin Sezar'a gelin.
Dikkatli oynamak lazım.
Çok enteresan.
Ayıp, ayıp ediyorsun ha. Ben sana bir şey yapmıyorum yani.
Evet.
Ben normal şeyden, devamından
O devamında, ikincide
Lan Kleopatra'yı bile aldın vicdansız.
geliyorum ya.
Vallahi bir dakika, ba- bana güven,
Aa!
Benden önce Antonius var burada.
bana şşt, bana bana güvenip de kavga etmeyin, ayırmam yemin olsun ki.
Vallahi kimse ayıramıyor zaten.
Aa, bana güvenmeyin kavga etmek için. Tek bayan arkadaşımız.
ben
Evet, tek bayan ama iki önemli karakterimizin eşlerini oynuyorum.
Adımız soyadımız söyleyelim.
Calpurnia,
Herkes sizi tanıyor tabii ama.
Eda Özel ben. Ee, Calpurnia ve Portia'yı, bir de falcımız var. Üç farklı karakteri canlandırıyorum.
Aa, üç parça.
Evet ve çok eğleniyorum.
Sizin işiniz bayağı ağır.
Bu kadar. <laughs> Evet.
Üç ayrı karakter.
Aa, bana ağır gelmiyor çünkü çok eğleniyorum.
Evet, zaten harika bir sanatçısınız. Hepiniz öylesiniz arkadaşlar ya. İnanamıyorum. Evet.
Merhaba, ben de Enis Kaplanoğlu.
Merhaba.
Cassius'u canlandırıyorum. Aslında Onur abinin de dediği gibi bir iktidar oyunu. Yani gayet güzel kelamlarda bulundu. Ee, şöyle aslında geçmişte, gelecekte aynı şeyler. Yani herkesin bildiği bir şey oynuyoruz. Bildiğimiz Shakespeare oyunları diyebiliriz.
İnsanoğlu hiç değişmiyor ki, kahretsin.
Ee,
Ya burada bir parantez açmak istiyorum. Bu adam bana ben ışıkçıyım diye geldi.
Evet.
Ben bu adamı ışıkçı olarak işe aldım.
Sonra ne oldu?
Meğer oyuncuymuş. Sibel Abdu da burada ee, ne denir ona? Audition yapıyorduk. Ben de dedi bir audition vermek istiyorum. O da oyunculuktan mezun olmuş.
Allah aşkına.
Nereden olduysa tam net değilim.
Oğlum niye kendini tanıtmadan giriyorsun buraya?
Abi kadın gitti aldı bunu. Ben ışıkçısız kaldım ama. Ben dedim atacağım seni.
Aa.
Ya bu oyundan atacağım ya ışıkçılıktan atacağım.
Başka bulalım ışıkçı canım, atmayın. Madem yetenekliymiş atılır mı?
Nerede ya?
İkisini bir yerde götürürüz diye
Vallahi atar.
Hadi canım.
düşünüyorum.
Vallahi bu tiyatro biliyorsun politika işidir. Aynı Sezar gibi iyi olan ayakta kalır.
Şu şu sitenizde bir duyurumunu yapın.
Hepinizi bekliyoruz. Kat sahne.
Bilmeyenler o kadar çok ki. Hayır hayır, diğer e, internet.
Hangi site? İnter ha, Tiyatronet'i diyorsun.
Ah evet.
Tabii bir de Tiyatronet diye bir yer kurduk.
Heh.
Ee, tiyatronun Netflix'i diyebiliriz.
Hı hı.
Orada da aylık ücret ödeyerek aynı Netflix'te olduğu gibi.
Ne kadar olduğunu söyleyin, ürkütücü zannetmesinler.
O ben onu bilmiyorum ki. Bana öyle kazık soru sor. Ben yapıyorum.
Allah aşkına. Ne kadar?
Ya
kırktan mı başladınız? kırk lira mıydı? otuz beş lira mıydı?
öyle bir şeyler de yine yani.
Öyle bir şey.
Çok net bilmiyorum.
Arkadaşlar çok değil, bir araştırın. Arkadaş bilmiyor.
Ben muhasebe kısmı ile ilgili değilim. Ben sanat kısmı ile ilgili.
Bir girin çıkın anlarsınız. <laughs> Bütün oyunlar var orada.
Tiyatronet nokta com bekleriz. Her yol var. Gelin oraya da gelin. Kat sahneye de gelin. Diğer tiyatrolara da gidin. Sezon açıldı.
Gelin Allah gelin.
Gelin gelin.
Evet.
Hatta kat sahneyi bilenlere birazcık şöyle bir etrafı turla bakayım. Daha önce burada oyun seyredenler.
Kameramanım şöyle bir dönüyorsunuz şuradan itibaren.
Evet. Gördüğünüz gibi sahnenin yeri hafiften değişmiş bulunuyor.
Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde.
Önceden evet gibi değil, burası bayağı bir meydan sahne.
Meydan sahne gibi olmuş. Evet, meydan sahne.
Eskiden sahnemiz orasıydı.
Orası.
Şimdi hem orada oynuyoruz hem burada oynuyoruz.
Oh, oh, daha keyifli olmuş.
O yüzden farklı farklı oyunlara, farklı farklı şekillerde istediğiniz gibi huzur içerisinde Kats sahneye hepinizi bekleriz.
Gelebilirsiniz, gelebilirsiniz.
Sizleri çok seviyoruz.
Ayrıca farklı oyunlar da gelip burada oynayabilirler.
Her yol var, her yol var. Şu anda Melih Ekener, tabii tabii.
Yani sadece sizin oyunlar değil, misafir oyunlar da gelebiliyorlar. Onu da bilsinler.
Melih Ekener geldi. Yalancı diye bir oyunu var. O burada premier yapacak.
Evet.
Ee, sizin ekip kimdi? Bakayım. Ee, sevgili kameraman.
Deliler. Deliler.
Heh, Deliler ekibi gelecek.
Deliler.
Evet.
Burada e, kabare yapacaklar.
Aa, delileri buluşturmuştum arkadaşlar, hatırlayacaksınız.
Ka He.
Kılçık mekandaydı.
Şu anda kabareyi tutanlardan bir tanesi Deliler oyuncusunun <laughs> oyunun oyuncusu oynuyor.
Ha? <laughs> Evet, yardım ediyor bize, doğru. <laughs>
Burada bu halde kullanıyoruz. Sizleri de mutlaka bekliyoruz Kats sahneye. Başka sormak istediğiniz bir şey var mı?
Hayır, bol alkışlarınız olsun diyorum. Yolunuz açık olsun.
Teşekkürler.
Ee, hemen böyle yeni bir oyun.
Teşekkür ederiz.
Ben de e, tanıtmak istedim sizi. Paylaşmak istedim arkadaşlarla.
Çok iyi ettin. Hadi arkadaşlar.
Alkışlarınız bol olsun. Hadi herkes görev başına.
Hadi görüşürüz. Size iyi oyunlar.
Teşekkürler.
Görev başına.
Hadi başarılar. Görüşürüz. Hadi, hadi dağılın dağılın.
Hadi başarılar. Hadi.
Hadi hadi.
Taylan!
Dağılın.
願いてたものは旅の始まりに今夜を越えて君と君にあげたのはあの日の歌声。ねえ何も響かない次の夢に。この海に揺れる変わらない想い、希望に続い。